Geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Cümleten merhabalar. Şöyle ufaktan toplanalım. Şöyle biraz piyasayı değerlendirelim. Son durum nedir, ne değildir? Bunlara bakalım. Verdiğimiz hedefler geldi. Şafak sayıyorduk. Şafak saydığımıza değdi. Biliyorsunuz Bitcoin doksan iki bin dolara düştüğünde ilk kırk beş gün, kırk gün dedik. Ondan sonra bir anda yirmi beş günden geriye saymaya başladık. Şu anda da herhalde on ikinci on üçüncü gündeyiz ama şafak hedefimiz gerçekleşti arkadaşlar. Onu söyleyelim. Yani biz şafak, şafak saymaya başladığımızda şuralardaydık. Yılbaşından sonra yükseliş beklediğimizi çok net bir şekilde ifade ettik. Kaybolan fenomenlerin geri geleceğini söyledik. Yükseliş bekliyorum, bakın çok net. Yani bilmiyorum farkında mısınız? Ben artık gayet net konuşuyorum. Eskiden bu kadar net konuşmazdım arkadaşlar. Eskiden bu kadar net konuşmazdım. Eski ta-, eski takipçiler biliyordur. Ee, iyi akşamlar. Sesim geliyor mu arkadaşlar? Sesim net mi? Görüntü net mi? Yankı çok var mı? Odada yankı var şu anda da. Eko, Eko odadan kaynaklanıyor aslında biraz arkadaşlar. Onun, e, şuradan mesela filtre eklesek yapabiliyor muyuz? Şuradan bir filtre ekleyelim. Nasıl olabilir mesela? Gürültü filtresi, gürültü bas. Hangisiydi? Kırma. Deneyelim. Şu an mesela eko geliyor mu arkadaşlar? Yankı var mı şu an? Yankı geliyor mu? Ses görüntü net. Yankı geliyor biraz sanki ama gene çok da emin değilim. Benim buna bir detaylı bir bakmam lazım. Özel ayarlarını yapmam lazım. Odadan kaynaklı o biraz da. Evet. Çok az var. Neyse ona bakarız sonra. Şu an ses iyiyse, anlaşılıyorsa çok büyük bir sıkıntı yok arkadaşlar. Ee, neyse dediğim gibi yani bilmiyorum farkında mısınız? Eski takipçiler biliyordur. Ben eskiden çok şifreli konuşurdum. Bu kadar çok net işte yükseliş bekliyorum, düşüş bekliyorum tarzında cümleler kurmazdım. Ama artık net konuşuyorum. İşte diyorum ki Ekim Kasım'da yükseliş gelecek diyorum beş ay önceden. İşte Bitcoin'de dip yapıldı diyorum. Bak ne zaman Bitcoin'de dip yapıldı desem şu yorumu hatırlıyorum. Bak neyse onu açmayalım. Ee, neyse yani yılbaşından sonra işte bak son on altı gün demişiz. Herhalde son on dört gün diye videoya başlık attım.
Gördüğünüz gibi yükseliş geldi arkadaşlar. Bence e, devam edecek, onu söyleyeyim. Bak son on dört gün. Kazanmak isteyen sabretsin. Tuzağa düşme. Altcoin'ler için son düzlük. Onun dışında e, tehlike geçti mi? Geçti. Alım fırsatı mı? Alım fırsatı. Hangi altcoin'ler? O altcoin'leri söylüyorum. Sepeti gösteriyorum. Yani elimden geleni yapmak, yapmaya çalışıyorum. Şimdi artık şafak saymamıza gerek kalmadı arkadaşlar. Çünkü hedefler gelmeye başladı. Ee, şu an bir şey kazanmadık. on altı gün sonra piyasadan falan çıkacağız demiyorum arkadaşlar. Yanlış anlamayın. Ben şunu diyordum. on altı gün içerisinde yirmi beş gündü ilk saymaya başladığımızda yirmi beş gün içerisinde piyasada yüzler gülmeye başlayacak ve yükselişler başlayacak. Bunu söylüyordum. Nitekim Bitcoin doksan iki bin dolarlardan yüz iki bin dolarlara geldi. Şu an yüz bir bin dokuz yüzdeki dirence geldik arkadaşlar. Ee, Şubat'ta arkadaşlar göreceğiz. Şubat'ta netleşecek. Rally yıl sonuna mı kalacak yoksa biz bu işi Mart Nisan'da bitireceğiz mi? Şubat'ta netleşecek. Biliyorsunuz ki ben Temmuz ayında şey diyordum. Ekim Kasım yükseliş, Aralık düşüş, Ocak yatay piyasa. Sonra biraz işte Ocak Çin işkencesi, Aralık sonu Çin işkencesi. Sonra Ocak ortasından itibaren yükselişlerin başlanması. Şubat, Mart, Nisan arkadaşlar rally diye bir beklentim vardı benim. Bunu Temmuz ayında söylüyordum ben. Yani Temmuz ayında insanlar Bitcoin'e otuz beş bin dolara, otuz bin dolara düşecek dediğinde Ekim Kasım ayında rally beklediğimi ifade ediyordum. Bitcoin kırk dokuz bine düştüğünde dip yapıldı. Hatta gerçekten onu şöyle bir bakalım. Ee, from, bu da çok güzel ha. Bazen ben de merak ediyorum ya ben ne demiştim şu konu hakkında, şu coin hakkında. Şu yorum benim gerçekten şu şey ee, ne derler? Ne olmadı? Evet. Bak Ethereum B T C'de dip yapıldı diyorum. Ethereum B T C'de yeni bir dip gelmedi biliyorsunuz zaten. Evet. Dip yapıldı, hayırlı olsun yorumum nerede? Gerçekten onu şu an ben de çok merak ediyorum. Orada bir yorum var çünkü. Benim gerçekten kripto hayatımı özetleyen bir yorum. Y T D yazmıştık. O, o arkadaş ne yapıyor şu an bilmiyorum. Heh, evet. beş Ağustos'ta kırk dokuz bine düştüğümüzde <laughs> Şimdi bu arkadaşa ben tekrardan şunu yazmak istiyorum. Ne oldu? B T C yüz sekiz K.
Yani inanın şu arkadaşın yorumu benim YouTube yorumlarda, Twitter yorumlarda sürekli gördüğüm şey yani. Hani ben genel perspektifte genelde yanılmıyorum, onu söyleyeyim. Ee, ama tabii ki kısa zaman dilimlerinde yanıldığımız oluyor arkadaşlar. Şimdi ben genel beklentim ne peki? Ben arkadaşlar altcoin'lere de yükseliş beklentimi koruyorum. Altcoin'lerde de bence yükseliş gelecek. dört saatlikte R S I'da altcoin'lerde bir hareketlilik var. Ama günlük grafikte baktığımda altcoin'ler hala yetmişin altında, altmışın altında. Bu çok güzel bir durum. Yani altcoin'ler aslında Bitcoin'in bu yükselişine çok eşlik etmedi arkadaşlar. Çok eşlik etmedi. Onu söyleyelim. Ee, özellikle mesela Ethereum B T C paritesi mesela şu an düşüyor. Bak mesela şu an Ethereum B T C düşüyor, Bitcoin yükseliyor. Bu, bu sizi mutlu etmesi lazım. Bu, bu, bu durumdan mutlu olacaksınız, keyif alacaksınız, haz alacaksınız. Ethereum B T C paritesinde Kasım ayında söylediğim gibi bakın e, ne Ethereum B T C'de dip yapıldı. sıfır sıfır otuz ikinin altında ben Ethereum B T C'de bir hareket bekliyorum, beklemiyorum, beklemiyorum. Tamam mı? Ee, ya bezdirmeler, bıktırmalar olur. O tür dominans şuradaki düşen trendin kırılımı on iki arkadaşlar, on iki yirmi, on iki otuz seviyeleri bizim yüzümüzü ciddi anlamda güldürür. O tür grafiği yükselişini devam ettirecek. Bak küçük ilk on market altcoin'in market cap'i dışındaki coin'leri ifade ediyor. Onların market cap'i şu an üç yüz seksen dört milyar. Bunun ben ilk olarak beş yüz on iki milyar dolara ulaşacağını düşünüyorum bak. Bu ne demek biliyor musun? Bu elinde tuttuğun altcoin'in yükselişinin devam edeceği demek. Ama şurada birçok arkadaşımız şunu kaçırıyor değerli dostlarım. Bakın arkadaşlar, düşüşler bu piyasanın kaçınılmazı. Kaldıraçtan uzak durun. Benim şu mesela Bitcoin doksan iki bin dolara düştüğünden beri piyasaya soktuğum dört beş insan var. Hiç kripto ile alakası olmayan, bildiğin cüzdanını alıp böyle Binance uygulamasından vesaire T R'den hesabını oluşturduğum dört beş arkadaş var. Mesela onlara da aynı şey dedim. yüzde otuz zararı buradan göze alıyorsan gir. yüzde otuz zarara ulaştılar mı? Ulaşmadılar. Şu an yüzde on beş, yüzde yirmi kardalar. Ama belli bir oranda risk almanız lazım. Mesela gruptan yazıyorlar. İşte e, hocam buradan alınır mı? Ya ben diyorum çoktan alırdım. Ben çoktan alınırdım. Ama sonra bana yükseliş gelince soru geliyor özelden. O hocam nakitte kaldım. Ne yapayım? Yani belli bir yerde artık risk almak gerekiyor arkadaşlar. Bunu söyleyeyim yani risk almadan bu piyasa olmaz. Yusuf abi bugün bir piyasaya giriş yaptı. Resmen piyasanın hacı, piyasaya hacim soktu yani. Altcoin sezon endeksi hala düşük seviyelerde. Yani biz bunları doksan yüz seviyelerini göreceğiz. Bakın doksan yüz seviyelerini göreceğiz. Sezon endeksini. Bu arada e, arkadaşlar on dokuz gün sonra da A B D enflasyon verisi var. Beklenti henüz tam açıklanmadı. Beklenti gelsin, bunu daha net konuşacağım sizlerle.
D X Y, ya şu D X Y bak, D X Y düştüğü gibi Bitcoin yükseliyor farkındaysanız. D X Y'nin bir an önce yüz yedinin altında gün kapatması lazım. Aksi halde D X Y bize sıkıntı oluşturur arkadaşlar. Sıkıntı oluşturur. Tamam mı? U S D T dominans gene çok kritik bir desteğe geliyor. Benim korkum şu. Burada gene bir pozitif uyumsuzluk oluşturması. İnşallah oluşturmaz. Oluşturursa da ben zaten sizlere videolarda söylerim. Yani şurada mesela üçlü bir pozitif uyumsuzluk olursa U S D T dominansta bizim için ciddi bir sıkıntı doğurur. Yani şöyle bir ikili dip formasyonu sıkıntı doğurur. Şu an için var mı böyle bir şey? Şu an için yok. Şu an için istediğimiz şey U S D T dominansının bir an önce üç altmış altında kapatması. Hocam seksen yedi seksen sekiz diyordun. Sence gelir mi? Arkadaşlar bakın seksen yedi seksen sekizi nasıl diyorduk? Piyasa yükselecek. Ama son bir belki kaldıraçları patlatmak için seksen yedi seksen dokuza iğne gelebilir. Bu da sizi korkutmasın. Bu kalıcı bir düşüş olmaz. Hiç o düşüşü yapmadılar şu an. Tekrardan seksen yedi seksen dokuz gelir mi? Şu an için zor. Özellikle burada arkadaşlar şunu takip edeceğiz. Bitcoin yüz bin üzerinde günlük kapanış yapması lazım artık. Yani buraya kadar getirdiğiniz malı buradan yüz bin üzerinde günlük kapanışlar istiyoruz. yüz bin üzerindeki günlük kapanışlar seksen yedi seksen dokuzu iptal eder arkadaşlar. yüz bin üzerindeki günlük kapanışlar. Şuradaki kırmızı kutumuz. Bak kırmızı kutunun üzerindeyiz. Bu gayet güzel. Kırmızı kutunun üzerinde kalıcı olmamız lazım. Tekrardan doksan dokuz yüz bin bandına geri çekilme olabilir. Bunu normal karşılayın. Panik yapmayın. Yani ben piyasanın önünün açık olduğunu düşünüyorum. Bitcoin'in daha da yükseleceğini, özellikle altcoin'lerin güzel bir rally yaşayacağını genel anlamda düşünüyorum. Ama bu esnada değerli dostlarım, zaman zaman aşağı yönlü sert düşüşler, sert iğneler kaçınılmaz. Bak bunu kabul edeceksin. Eğer bu piyasada para kazanmak istiyorsan cüzdanının eksiye girme riskini göze almalısın. Aksi halde bu piyasadan para kazanamazsın. İşte hemen aldım yükselsin. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Ee, global piyasa. Şimdi arkadaşlar global piyasa grubunu kapatacağım. Haberiniz olsun. Ee, global piyasa e, oradaki e, F-Broker'la da işbirliğini sonlandırıyoruz. Ee, global piyasayı kriptodan çıkınca bakacağım arkadaşlar. Ee, şu an için kripto çok yoğun gidiyor. Ben de biliyorsunuz yeni bir hayata atıldım. Şu anda sesim o yüzden yankılı geliyor. Evin boş bir odasında video çekiyorum. Yani ve aslında oda da boş değil ama oda niye yankı yapıyor arkadaşlar? Odada da eşya var ama oda yankı yapıyor. Bunun sebebi ne?
İşte global piyasayı kapatacağım artık. Çünkü çok takip edemiyorum. Şu an sadece kriptoya odaklanmak istiyorum. Çok güzel bir altcoin rallisi bizi bekliyor. Kapımızda kapıyı tıklatıyor. Yani bu varken başka bir yere ilgi odağımı kaydırmak istemiyorum şu an. Yani e, çok güzel hamleler yapıyoruz. Çok güzel nokta atışı analizleri yapıyoruz. Bu şeyi bozmamamız lazım. Çok güzel nokta atışıyla bir yerden piyasadan çıkmamız lazım. Ben bunu kaçırmaktan korkuyorum. Ara yükseliş, ara düşüşleri kaçırabiliriz. Kaçırmadık. Aralıkta düşüş dedik. Yılbaşından sonra yükseliş dedik. Gerçekleşti. Kaçırmadık şükür. Ama gene kaçırabiliriz. Bunda sıkıntı yok. Ama asıl önemli olan asıl önemli olan arkadaşlar nedir? Ee, asıl önemli olan o asıl çıkmamız gereken yerde çıkmak. Hesabı olanlar ne yapsın? Parayı çekecek miyiz? Ee, Elif abla çekmek isteyen çekebilir. Devam etmek isteyen devam edebilir. Sadece benim herhangi bir bağım kalmayacak. Onu söyleyeyim. Çekmek isteyenler çekebilir. Ee, hocam Doge için X'in ödemelerini yapacak deniliyor. Allah o üç yıldır deniliyor. İnşallah yapar. Güzel olur. Canlı yayına beğeni atarsa evet güzel olur arkadaşlar. Teşekkür ederim. Ben de net diyorum ki yetmiş dört yetmiş dokuz aralığına çakıldığını gör, diyecek misin ki ben altı Ocak'ta nettim yükselecek diyordum. Derim kardeşim. Sen şu an büyük ihtimal yeni bir takipçisin. Beni tanımıyorsun. O yüzden bu şekilde yorumlar yapıyorsun. Ben yanıldığım zaman çıkıp şeffaf bir şekilde arkadaşlar ben yanıldım diyebilen bir insanım. Bu konuda da hiç gurur yapmam. Bu piyasada hiç kimsenin net olarak hiçbir şey bilmeyeceğini savunan bir insanım ben. Sadece arkadaşlar e, bizler ne yapıyoruz? Genel piyasa gidişatından tahminler yürütmeye, stratejiler, risk yönetimleri yapmaya çalışıyoruz. Başarılı oluruz olmayız. Zaman gösterir. Şu ana kadar Allah'tan bir e, sıkıntımız olmadı. Arkadaşlar altcoin soruyorsunuz. Bakarız gene altcoin'lere. Sıkıntı yok. Dominans ne yapmış? Bak Bitcoin yükseliyor. Dominans yükseliyor. Bitcoin yükseliyor. Ethereum B T C paritesi yükseliyor. Çok güzel. Altcoin'ler eziliyor. Bence bir yani e, bir hafta içerisinde altcoin'lerde güzel bir hareket görürüz. E, bir arkadaşımız sormuş arkadaşlar. yüz bin üzerinde kaç gün kapatmamız lazım? En azından iki üç günlük bir kapanış lazım arkadaşlar. yüz bin üzerinde en azından iki üç bin, iki üç günlük bir kapanış lazım. Hele haftalık kapanış yüz bin üzerinde olursa bunun tadı yenmez arkadaşlar. Bunun tadı yenmez. Eyvallah Yusuf abi, teşekkür ederim. Evet evet e, global grupta kapatacağız arkadaşlar. Şu an sadece kriptoya odaklanacağım. E, kripto işi bittikten sonra global piyasalara döneriz. E, F-Broker, e, MetaTrader uygulamasında hesabı olanlar, isteyenler hesabını kapatabilir, parasını çekebilir. Ben karışmıyorum hiçbir şekilde kimseye. Sadece dediğim gibi şu an herhangi bir işbirliğim vesairem de yok. E, çünkü sadece kriptoya odaklanmak istiyorum arkadaşlar. Sadece kripto. E, şu an için güzel gidiyoruz kriptoda. Bunu bozmak istemiyorum. Bu seriyi bozmak istemiyorum.
İyi akşamlar arkadaşlar. Hoş geldiniz. Ya bu odadaki yankıyı nasıl gidereceğiz ya? Odada eşya da var ama yankı yapıyor nedense. Hayırlı akşamlar. Evet. Şimdi dominans, bakın ben dominansta sert düşüşler bekliyorum, onu söyleyeyim. Şurada yaşadığımız gibi sert düşüşler dominansta olacak. Şu retestimizi yaptık. Ha, belki gelir gene elli sekize elli dokuzu dener. Belki dener, bilmiyorum. Ama altmış üzerinde gün kapatmadığımız sürece arkadaşlar. Perde var odada, perde var. Odada perde var ya, hem güneşlik hem şey, e, ne derler? Bu karartma perde de var. E, Trump sanırım yirmi beşinde göreve gelecek. Ya ben çok olumsuz bir şey beklemiyorum. Belki bir sell news yaparlar ama e, <laughs> arkadaşlar o da çok bizim için sıkıntı olmaz. Yani ben yani arkadaşlar bakın benim stratejim artık çok net. Ben genel anlamda bakın şu an için de söylüyorum. Piyasadan güzel yükselişlerin geleceğini düşünüyorum. Oda da küçük abi. Oda da küçük. Oda küçük ya. Duvarlar boş. Ha evet, duvarlar boş ama. Yan, se-, yayında yankı var mı arkadaşlar? Ha, ev sıfır, o yüzden de olabilir. Doğru yani. Bilmiyorum. Çok da anlamam zaten ben bu işlerden. İyi. Yayına yankı sesi gelmiyorsa benim için sıkıntı yok zaten de. Yani şunu diyorum bak, yani altcoin'ler yükselecek. Ama buradan örnek veriyorum. Sabah uyandın. Aşağı bir iğne yapmışlar. Ya da ne bileyim şu an için iğne çok beklemiyorum, onu söyleyeyim. Yanılabilirim. Zaman gösterir. Şu an için benim beklentim artık Bitcoin e, bin dolar, iki bin dolar, üç bin dolar belki aşağılara iner çıkar, iner çıkar ama genel anlamda arkadaşlar piyasadan ben yükseliş bekliyorum. Ha, burada örnek veriyorum. Bitcoin yüzde iki düşer, üç düşer, altcoin'ler yüzde beş düşer, yüzde on düşer. Bu olabilir. Bunu normal karşılayın. Tamam mı? Bu normal karşılayın. Ama genel anlamda ben yükseliş beklentimi koruyorum. doksan iki bin dolara düştüğümüzde de aynı şeyi söyledim. Bitcoin dominans elli dokuza geldiğinde de aynı şeyi söyledim. Hala aynı şeyi söylüyorum arkadaşlar. Neyse, yankı sesinin işini boş verelim. Ben ona sonra bakarım arkadaşlar. Ya Ethereum dominansın ben bu boğada bir yüzde yirmi beş, yüzde yirmi seviyelerine gelmesini bekliyorum. Ethereum B T C'nin sıfır bir sıfır on beş arasına gelmesini bekliyorum. Toygar abi bir ay içinde bence gelir. Şubat ayında elli bir seviyesi dominansta gelir.
elli bir seviyesi dominansta gelir. Ee, şöyle bugünün yükselen altcoin'ler hangileriymiş benim izleme listemde? Sand yükselmiş. Yani Sand abi şuna bak ya, sekiz dolarları gören coin sıfır yedilerde işte arz basıyorlar. Mesela şunu da söyleyeyim mi? Bu düşüşte şu oldu arkadaşlar. Birçok coin'de fincan kulp formasyonu oluştu. Onu size söyleyeyim. Birçok coin'de e, fincan kulp formasyonu oluştu. Neredeydi benim fincanım? Çanak kulp formasyonu, fincan kulp formasyonu vesaire. Artık ne dersek ki. Yani şu şekilde. Ya B N B mesela çok geride kaldı. B N B çok güzel bir retest yaptı altı yüz ellilere. Ya ben B N B'de artık ya borsa coinleri de çok güzel gidiyor. B G B coin mesela, X D coin vesaire. Borsaların coinleri güzel gidiyor. B N B'de şimdi bir mega drop falan da başladı. İnşallah onun etkisiyle bir yükseliş gelir. Ya şöyle bir B N B'de benim boğa hedefim bin beş yüz ila iki bin dolar arası. Ee, şu an dokuz yüz, sekiz yüz doksan ilk hedef. Hani kırılırsa bin iki yüz. Ya Ethereum zirve yenilediğinde biz bence asıl güzel altcoin hareketliliğini görürüz diye düşünüyorum. Ethereum üç bin beş yüz altmış beş üzerinde kalıcı oluyor. Çok güzel. Dün e, şöyle baktığımızda iki üç gündür üç bin beş yüz altmış beşin milimetrik üzerindeyiz arkadaşlar. Bu çok güzel. Buranın üzerinde kalıcı olduğumuz sürece dört bin ve dört bin sekiz yüze doğru hareket bekliyorum. Ee, yani dört bin sekiz yüzün kırılımı Ethereum'da altcoin'leri ciddi anlamda harekete geçirir. Ee, Not, Ton, e, bunlar ya bunlar mesela ben zarardayım yani. Toncoin'de ben zarardayım arkadaşlar yani. altı yediden mi ne girmiştim? O zaman paylaşmıştım. Yani karı gördük mördük ama şu an zarardayım mesela. E keşke bekleşen şu dört sekizdeki desteği milimetrik yakalamışız ya da beş dokuz olabilirmiş. Yani Notcoin'de de zarardayım mesela. Ama işte elimde sadece Notcoin veya Toncoin yok. Ben Notcoin'de şuradaki çanağın tamamlanacağını düşünüyorum. Bizim maliyetimiz sıfır dokuz yüzdü sanırım benim maliyetim. Şu anda da zarardayım. Ee, mesela şuradaki çanak tamamlanması demek sıfır otuzlar sıfır, e, sıfır sıfır otuz demek. Yani yüzde kaçlık şu an bulunduğu alandan? üç buçuk x falan yapıyor hemen hemen. Ben bekliyorum. Ama dediğim gibi benim elimde sadece Not Ton yok arkadaşlar. Biliyorsunuz zaten elimde olan coinleri. Ben zamanında e, işte şeyde de zararda bekledik yani biliyorsunuz ya. F E D'de de zararda bekledik ya da ne bileyim E N S'de çok can sıktı. Dogs yani Dogs mesela çok geri kalmış bir coin bence. Ya Ton ağı bence genel olarak geri kaldı. Ton ağında bence biz hype gelir arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Burada da mesela şeye baktığımda Dogecoin'e. Şöyle bir W formasyonu va-, var gibi. Yani bunun desteği sıfır elli iki. Yani kırılım yeri de yani Doge'da mesela asıl sert hareketi sıfır sıfır seksen yedinin kırılımında görürüz. Ee, ya ısrarla Pepe soruluyor. Bir bakayım şu Pepe'ye. Pepe abi mesela Pepe ben bir aydır aynı şeyi söylüyorum. sıfır on yedi destek. Bak desteği hep korumuş. Direnç sıfır yirmi sekiz. Buralar kırılmadığı sürece ben yani yeni bir şey söylemeyeceğim. sıfır yirmi sekiz kırılırsa sıfır otuz beş. sıfır otuz beş gelirse yeniden konuşuruz ama mesela çok gerek yok şu an. Şu an altcoin'ler ayrışmadı. Ayrışsın. Zaten bol bol gene altcoin analiz videosu yaparız arkadaşlar. Yani şu an genel olarak bakıyorum altcoin'ler, Bitcoin birazcık altcoin'leri peşinden sürüklüyor. Bu kadar arkadaşlar. Farklı bir şey yok yani. Farklı bir şey yok. Genel olarak yarın video çekemeyeceğim için bir kısa canlı yayın açayım dedim. Piyasayı birlikte inceleyelim dedim. Genel olarak Bitcoin'in yüz bin üzerinde kalıcı olması güzel olacak. Altcoin'ler için bir iki hafta içerisinde altcoin'lerin ben ayrışacağını düşünüyorum. Pozitif anlamda, pozitif anlamda ayrışacağını düşünüyorum. bir iki hafta içerisinde yani e, ocağın on beş yirmisine kalmaz diye düşünüyorum arkadaşlar. on beş yirmisine kalmadan altcoin'ler pozitif anlamda ayrışacaktır. Yani yükselecektir. Ee, tek şartımız Bitcoin yüz binin üzerinde günlük kapatmaya devam etsin. yüz binin altında gün kapatmasın değerli dostlarım. Burada doksan dokuz yüz binlere har-, e, hareketler normal. Gün içerisinde buraları ziyaret ederse panik yapmayın. Şu an için arkadaşlar biz yüz iki bini kırdığımızda yüz üç bin dört yüzde bir minör direnç alanımız var ve daha sonra yüz on bin, doksan dokuz bin, yüz bin bandı normal. Ben genel olarak yükseliş beklentimi koruyorum. Sizleri de çok seviyorum. Altcoin'i bol bol altcoin inceleyeceğimiz canlı yayınları yapacağız. Önümüzdeki tahminim bu hafta sonu gene bol bol altcoin inceleme canlı yayını yaparız. Çünkü şu an altcoin'ler pozitif anlamda ayrışmadı. Zaten incelediğim bir altcoin'i de ısrarla gene yorumlarda soruluyor. Sizleri seviyorum. Gene farklı bir şey olursa Twitter'dan, Telegram'dan duyuru yaparım. Sağlıkla kalın, sıhhatle kalın, afiyetle kalın. Hoşça kalın değerli dostlarım.